Merhabalar. Uzun bir eğitim sürecinin sonuna geldik ve artık eğitimimizin son dersine başladık. Eğitimimizin sonuna geldik ancak bu sizler için yeni bir başlangıç aslında. Şimdi siz öğrendiğiniz teknik analiz bilgilerini pratiğe dökeceksiniz ve kendi finansal yolculuğunuzda ilerlemeye başlayacaksınız. Ben de bu noktadan sonra yapmanız gereken adımları düşündüm ve sizlere birkaç öneride bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, her öğrenme serüveninde olduğu gibi teknik analizi öğrenmenin de ilk adımı temel oluşturmak. Bu eğitimde her dersimizde bahsedilen kavramların temellerini de anlatarak ilerlememin en büyük nedeni de bu. Temeli sağlam attığınızda borsada ilerleyen zamanlarda oluşan sallantılarda mümkün olduğunca az sallanacaksınız. Bu eğitimdeki derslerin sıralamalarını hangi konuyu bilmeden hangi konuyu öğrenemeyeceğinizi düşünerek oluşturdum. Böylece temelimizi daha sağlam atarak ilerledik. Örneğin mumun ne olduğunu bilmeden haramiyi öğretmeye çalışmadım. Böylece mumun ne olduğunu bildiğiniz için haramiyi daha iyi öğrenmiş oldunuz. Ayrıca konuları grafik içerisinde görüp aklınızın karışmaması için konulara özel dokümanlar hazırladım. Böylece bilgiyi gürültüden uzak bir şekilde elde etmiş oldunuz. Yani bu eğitimin tamamını izleyerek sağlam bir temel attık arkadaşlar teknik analiz için. İkinci adımımızda, yani temelimizi attık. İkinci adımımızda becerilerin uygulanıp hata yapıp hataları düzeltmek var. Şimdi temelimizi attık, bir sürü yeni bilgi öğrendik ya da bildiğimiz bilgileri pekiştirdik. Ancak henüz bir uygulamaya geçmedik. Öğrendiğimiz kavramları grafik üzerinde test etmemiz bizim için hayati öneme sahip arkadaşlar. Örneğin omuz baş omuz formasyonunu öğrendikten sonra geçmişe yönelik rastgele bir grafik açıp rastgele bir ana gidip omuz baş omuz formasyonunu bulmaya çalışmanız. Daha sonrasında canlı grafikte omuz baş omuz formasyonunu tespit etmeye çalışmanız sizin için oldukça faydalı olacaktır. Bu geçmişe gidip omuz baş omuz formasyonunu bulmaya çalışmaya biz backtest diyoruz. Arkadaşlar herkesin kendine özel bir backtest stratejisi olabilir. Benim de kendi uyguladığım bir backtest stratejim var. Ancak bundan önce backtest'in ne olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar backtest sistemlerimizin, stratejilerimizin geçmiş verilere dayalı olarak test edilmesi demek. Ben de bu testi çoğunluktan farklı bir şekilde yapıyorum. Kendime özel, spesifik hale getirerek yapıyorum.
Arkadaşlar, ben backtest'i grafiğe bakabildiğim anları ciddiye alarak yapıyorum. Yani bu ne demek? Örneğin ben sabah 5'te kalkıyorum. 9'a kadar ekran başındayım, grafiğe bakıyorum. Sonrasında 1'e kadar dinleniyorum. Sonrasında 1'den 6'ya kadar tekrar ekran başındayım diyelim. Yani 9 ile 1 arasında ben ekrana bakmıyorum aslında. Backtest'imde de ekrana bakmıyorum gibi davranıyorum. Çünkü ben zaten backtest yapmıyor olsam ekrana bakmayacağım. Ve sanki canlı işlemlere giriyormuş gibi backtest yapmaya çalışıyorum yani. 11'de bir sinyal mi geldi bana? Alış veya satış sinyali mi geldi? Onu sanki görmemişim gibi davranıyorum. Sonraki sinyallere, ekrana baktığım süredeki sinyallere bakmaya çalışıyorum. Ya da bunun yerine arkadaşlar algoritmik robotlarla siz hangi saatler arasında işleme gireceğini belirleyerek stratejinizin doğruluk oranını falan bulabilirsiniz. Ancak biz manuel backtest yaptığımızı düşünürsek bu belirlediğimiz saatler dışında gelen işlemleri ciddiye almak istemiyoruz diyelim. Bunun için Sessions isimli bir indikatör var ve belli saatler belirliyoruz ve o saatler arasını daha öne çıkartacak bir şekilde görebiliyoruz grafik üzerinde. Ben de diyorum ki işte Sessions indikatörünü ekliyorum. Diyorum ki 9 ile 5 arasında bir session, sonra 1'den 6'ya kadar bir session diyorum. İki session halinde günümü ayırıyorum ve geçmişte rastgele bir ana gidiyorum. Paritemi seçiyorum. Hangi zaman diliminde backtest yapacağımı seçiyorum. Yani canlı grafiğe ben hangi paritenin grafiğine bakacağım? Hangi zaman diliminde bakacağım? Bunları belirliyorum. Sonra geçmişte rastgele bir ana gidiyorum. Ve belirlediğim zaman aralıklarında bir sinyalin başlangıcı var mı? Bir sinyale giriyor mu? Bana bir sinyal verdi mi? Ya da bir işlemde mi? Diye bakıyorum ve backtestimin sonucunu buna göre belirliyorum arkadaşlar. Yani ekran başında olmadığım zamanlarda gelen sinyalleri ciddiye alıp backtestimin sonucunu etkilemelerini istemiyorum. Arkadaşlar böylece uyurken veya ekran başında olmadığınızda giremeyeceğiniz ancak stratejinizin optimizasyonunu etkileyecek işlemlerden kaçınmış oluyorsunuz. Yani ilk önce bir temelimizi oluşturduk. Zaten bu eğitim bir temel oluşturma için birebir bir eğitimdi. Daha sonrasında bu eğitimi tamamladık zaten. Bu eğitimin son videosu bu video. Bu eğitimi tamamladık. Sonra güzel backtestler yaptık.
Sistemimize uygun, hiç kendimizi kandırmaya çalışmadan sanki işte bir setup belirledik diyelim. Belirlediğimiz setup'ın yakınına geldi, döndü ama biz o setup'a sanki girmiş gibi falan davranmadan, yani dürüst, kendimize dürüst olarak ciddi bir şekilde sanki gerçekten canlı işlemler yapıyormuş gibi backtest yaptık. Ve hatalarımızı düzelttik arkadaşlar. Backtestlerimizde zararına işlemler kapattık. Sonrasında neden zararına işlemler kapattığımızı anladık ve hatalarımızı düzelttik. Arkadaşlar bu hataları düzelttikten sonra backtestlerimizde kar etmeye başlayacağız. Paper trade hesabımızın ana parası büyümeye başlayacak. Ve bu kar artık bir noktadan sonra diyeceğiz ki ben artık düzenli olarak kar edebiliyorum. Karlı işlemler açabiliyorum. Ben bu alsat işini çözdüm dediğiniz zaman canlı işlemlere geçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir şeyi gerçekten denemeden nasıl çalıştığını veya bizim nasıl tepkiler verdiğimizi görmek çok zor. O nedenle temelleri hallettikten ve daha sonrasında paper trade'lere girdikten sonra canımızın yanmayacağı bir miktarla canlı işlemlere başlayabiliriz. Ancak şu uyarıyı yapmadan dersi kapatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu eğitimi izleyen herkesin kuralsız bir şekilde işlem yapması yasak. Yani işleme giriş, işlemden çıkış, kar alma, stop loss gibi seviyeleri, yani setup'ınızı işlemden önce belirleyeceksiniz arkadaşlar. Gözünüz kör, işte hiçbir şey görmüyor gibi bodoslama atlamayacaksınız. Önce bir suyun boyunu test edeceksiniz, sonra balıklama atlayacaksınız. Yoksa çok büyük kazalara neden olabilir arkadaşlar. Ve bunlar öyle paper trade'deki gibi zararlar değil, gerçek zararlar olur ve gerçekten para kaybedersiniz. Ayrıca arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu kursta anlatılan bütün konuları işlemlerinizde kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bütün konuları kullanmaya çalışmak da doğru bir yaklaşım değil. Eğitimde bahsettiğim gibi belirli kombinasyonlar kullanacağız biz. Kendimize sistemler oluşturacağız. Diyeceğiz ki bu böyle olduğunda, bu böyle olduğunda, bu böyle olduğunda ne oluyor? Önce backtestimizi yapacağız. Bakacağız. Aa bak kar ediyormuşum. O zaman ben bu böyle olduğunda, bu böyle olduğunda işleme gireceğim. Ve gerçek parayla yapacağım bunu diye bir rutin oluşturacağız kendimize. Son olarak da şunu söyleyeyim. Ben de son olarak diye başlıyorum ama susmak bilmiyorum. Ancak bu son ders olduğu için birkaç tane son olarak ekleyeyim. Yani bu sefer gerçekten sondur umarım. Çalışan bir sisteminiz varsa bir şeyler eklemeye çalışarak onu bozmayın arkadaşlar.
Geliştirmek ve optimize etmek iki farklı kavram. Siz çalışan bir sistemi geliştirmek yerine optimize etmeye odaklanmalısınız. Örneğin benim bir sistemim var. Hareketli ortalama, işte RSI, bir de Ichimoku bulutunu beraber kullanıyorum. Ve bu sistem güzel karlar elde ediyor ama bu karlar bana yetmiyor. Bu sisteme ekstra başka bir indikatör eklemek yerine bundan önce ekleyebilir misiniz? Ekleyebilirsiniz. Ancak bundan önce bu elimde bulunan 3 paritenin, bu 3 indikatörün özelliklerini değiştirerek bir optimize etmeye çalışmalıyım. Yani önce elimde bulunanları iyileştireyim, sonra ekstra bir şey ekleyeyim. Elimdekinin en iyi halini bir kullanmaya çalışayım. Ayrıntılarla bir donatayım onu. Sonrasında ekstra bir şeyler ekleyebilirim diye düşünmeniz gerekiyor. Önce bir aşina olduktan sonra bir şeyler geliştirmeye başlamanız gerekiyor yani. Her dersimizde yaptığımız gibi bunu da bir özetleyelim ve böylece eğitimimizin sonuna gelmiş olalım. İlk adımımız temel oluşturmak. Biz zaten bu eğitimle temelimizi oluşturduk. İkinci adımımız kendimize yalan söylemeden, kendimizi kandırmaya çalışmadan dürüst bir şekilde backtest yapmak. Üçüncü adımımızda bu backtestlerde kar ettiğimizi anladıktan sonra düzenli karlar elde ediyorsak canlı işlemlere geçiş yapmak arkadaşlar. Umarım bu eğitim sizler için yararlı olmuştur. Umarım güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben elimden geldiğince sizlere bu yolda ilerlemeniz için bilgiler vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir eğitimi, faydalı olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere diyelim.